Biz hocamızla şöyle ledin oraya doğru geçelim.
Tabii.
Ağrılarla başladık aslında, değil mi? Biraz önce bahsettiniz.
Evet.
Özellikle mevsim değişimlerinde belirginleşen, kendini gösteren aslında bir takım ağrılar var. Bu ağrılardan biraz bahsedelim. Herhalde ilk olarak karşımıza çıkan ve senin de en sık duyduğun eklem ağrılarıdır, öyle değil mi?
Ya mevsim değişikliklerinde evet en sık karşılaştığımız problem aslında adele eklem ağrıları. Bunların içerisinde özellikle rutubetli havalarda, soğuk havalarda en sık karşılaştığımızda hani romatizma ağrıları der. Bu sabah gene romatizmam tuttu, işte dizim ağrıyor, omuzum ağrıyor.
Evet.
Eklem romatizma ağrıları, genel eklem ağrıları özellikle kış mevsiminde çok sık karşılaşıyoruz.
Evet.
Mevsim değişikliklerinde, o sıcak soğuk farklılıklarında, bu evden dışarı çıkmakla da alakalı. Ev çok sıcaktır, bir anda soğuk havada dışarı çıkarsınız, iyi giyinmezsiniz.
Evet, evet, doğru. Tutuluruz diye bir bilinen bir şey vardır.
Soğuk hava çünkü her zaman adeleyi kasar, gerer.
Kasar.
O germeyle birlikte adele ağrısını biz hissederiz. Yani mevsim değişikliklerinde özellikle kış mevsiminde, soğuk havalarda, rutubetli havalarda adele ve eklem ağrıları çok fazladır.
Çok fazla görülüyor.
Ama onun dışında mesela migren ağrıları.
Migren ağrıları yine.
Migren ağrıları gene rüzgarlı havalarda. Hani onda da şöyle denir, işte bugün Poyraz esti, Poyraz'la birlikte migrenim tuttu denir.
Evet, migreni tuttu.
Yani bu aslında uydurmasyon bir şey değil. Gerçekten rüzgarlı havalarda da gene bu basınç değişikliklerinden dolayı bu ağrıları görüyoruz. Mevsimlerle alakalı aslında en önemli hastalıklardan bir tanesi beyin kanamaları. Onu da söyleyelim.
Buyurun.
Özellikle baloncuk vardır. Çok fazla bilinmez ama çok tehlikelidir anevrizma kanamaları.
Hı hı.
Özellikle ilkbahar aylarında ve sonbahar aylarında gene bu basınç değişikliklerine bağlı olarak çok daha fazla görünüyor.
Görülüyor.
Bu basınç sabah saatlerinde daha fazla görülüyor. Çünkü kan basıncı artıyor. Kan basıncı ile birlikte damar duvarındaki zayıf bölümden o balon bir anda bir patlıyor.
Tabii.
Allah korusun.
Allah korusun.
En kötü senaryolardan bir tanesi tabii ki.
Olabiliyor. Sıcaklar ne güzel ya, değil mi? Sıcaklar şöyle bir yaz gelse de şöyle bir kemiklerimiz ısınsa ne güzel olacak.
Kesinlikle. Kesinlikle evet.
Peki sanki her şey virüs de dahil olmak üzere yaz geldiği zaman böyle alıp başına gidecekmiş gibi hissediyorum. İnşallah yanılmıyorumdur. Fibromiyalji çok sık duyuyoruz. Özellikle de mevsim değişikliklerinde mi karşımıza çıkıyor?
Ya fibromiyalji aslında çağımızın en büyük sorunlarından bir tanesi Çağla Hanım. Bütün dünyada 40-60 yaş kadın popülasyonunda ağrıyla polikliniklere başvuran kadınların inanın şu an en 3 kadından bir tanesinde fibromiyalji var.
Evet, evet, evet doğru.
Ya nedir aslında o tanımlamayı yapmak lazım. Yani fibromiyalji çok dillendiriliyor ama tanısı da çoğunlukla yanlış konuyor.
Nedir fibromiyalji?
Aslında bir dışlama tanısıdır fibromiyalji. Fibromiyalji kabaca yumuşak doku romatizmasıdır. Halk arasında bilinen tabiriyle adelelerin bağlantılarını, nedir bu bağlantılar? Adelelerin tendonları, bağları ve adelenin üstünde bizim fasya dediğimiz bir kılıf vardır. Bu kılıfın etkilendiği ama bir sistemik hastalıktır. Yani bu hastalıkta fibromiyaljide en büyük özellik Küme şeklinde ağrılar olacak. Yani sadece kol, boyun ağrımaz, sadece bacak ağrımaz.
Ha onu ha.
Vücudun 18 tane ağrı noktasının kadınlarda en az 11 tanesinde aynı anda oluyor bu ağrılar.
Var. Aynı anda mı ağrıyor olması? Ha, anladım.
Gezici ağrılar oluyor ama buna uyku bozuklukları eşlik ediyor, iştah problemleri eşlik ediyor. Hiçbir şekilde sabah uykusunu almış şekilde kalkamıyor bu kişiler.
Kalkamıyoruz. Genellikle kadınlarda mı görülüyor? Hocam dilerseniz yerimize geçebiliriz.
Tabii.
Masamız da hazır. Neden kadınlarda daha sık görülüyor peki fibromiyalji?
Ya kadınlarda görülmesinin en sık sebebi hormonal aslında.
Ha.
Çünkü erkeklerdeki testosteron hormonu ağrıya duyarlılığı azaltan bir hormon. Testosteron hormonu çok yüksek olduğu için erkeklerde nispeten daha az gözüküyor. Sebeplerden bir tanesi bu. İkincisi östrojen hormonu. Östrojen hormonunun da ağrıları azaltıcı bir etkisi var. Ama şimdi genellikle fibromiyalji ağrıları adet dönemiyle mesela bağlantılıdır. Niye? Çünkü adet başlangıcında östrojen seviyesi düşer. Adet bittikten sonra artar. Arttığı dönemde daha az ağrısı olur bu kişilerin.
O zaman bu fibromiyalji menopoz döneminden sonra daha sık karşımıza çıkıyor diyebiliyoruz.
Adetle bağlantısı da buradan geliyor. Kesinlikle işte o yüzden zaten 40-60 yaş sonrasında daha sık karşılaştığımız bir problem. Diğer bir sebep de yani kadınlarda daha fazla gözükme sebebi endorfin denilen bir hormon var. Hani şu endorfin, melatonin, mutluluk hormonları vardır ya, serotonin.
Evet, mutluluk hormonu. Evet.
Ki öyle bir hormondur ki bu, bunu çok az insan bilir. Bir doz, bir birim gibi düşünürsek endorfini, bir birimi morfin gibi düşünürsek ağrı kesici özelliği 30 kat daha fazladır endorfinin. Ve bu hormon erkeklerde ağrı kesici reseptörlere bağlanma özelliği çok daha fazla. Pratikte daha az görüyoruz ama genel ağrıları değerlendirdiğimizde hani ağrı eşiği falan da vardır ya.
Ha. Anladım.
Mesela biz pratikte kadınları daha dayanıklı görüyoruz ağrıya karşı.
Evet, evet.
Erkekler biraz daha duyarlı oluyor. Belli grup erkeklerin ağrı eşiği biraz daha düşük oluyor.
Anladım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.